Herkese merhaba. Bu hafta atölyemde Kıbrıs Yolcusu heykellerimden bir diğerini üretiyorum. Kapı Pervazında Çocukluk heykeli. Dış kapı çerçevesini bir önceki heykelimi üretirken tamamlamıştım aslında ilk malzemeleri aldığımda. Şimdi sadece içerisine çocuğu yerleştirmem kaldı. Önce iç iskeletini oluşturacağım. Nasıl duracak, işte bu ayağı gergin, bu ayağı katlı bir şekilde bir elini uzatıyor vesaire. Bunları ayarlayacağım. Ondan sonrasında da artık yine üç milimlik tellerimi kullanarak örmeye başlayacağım. Ama önce çocuğu yaparken bu dış çerçeveyi kullanmayacağım. Başka bir malzemeyle dış çerçeve oluşturmam, yani ayaklarının bastığı yerleri oluşturmam lazım. Çünkü kaynak sıçrıyor vesaire. Bunun üzerine geldiğinde bu yaptığım kaidenin pislenmesini ya da başka bir işleme gerek duyulmasını istemiyorum. O yüzden bunu kaldıracağım. Tekrardan bir çerçeve oluşturacağım. Pasajda olduğu için atölyem bazen böyle sesler duyabiliyoruz. Dışarıda şu an bir şeyler oluyor ama beni hiç alakadar etmiyor. Bu profilleri kullanacağım. Bunları keseceğim. Çok fazla büyük bir şey yapmama gerek yok. Dediğim gibi ayaklarını koyacağım yerler belli olsun. Ayakları ve sağ eli tam net gelsin, değsin. Diğer eli zaten dışarıya doğru böyle uzanıyor olacak. O yüzden bununla bir kapı per şey on, o yüzden <laughs> o yüzden bunu <laughs> Ay sıçacağım. O yüzden bununla bir kapı o yüzden bununla bir kapı pervazı oluşturacağım. Başlayalım. Şöyle saçım başımı bir toplayayım. Başlayalım. Şöyle bir kapı çerçevesi yaptım. Sonrasında da çocuğun duruşu şeklinde bir ana iskeletini oluşturuyorum.
Bacaklar birisi bükülü, birisi dik bir şekilde ve gövdesi uzuyor. Bu aralar o kadar çok gözlüğü takmayı unutuyorum ki. Şu anda yine unuttum ve nerede acaba bilmiyorum. Şimdi çocuk bir eliyle böyle gökyüzüne doğru uzanıyor. O yüzden de gövdede aslında bir yamulma oluyor. Yani omuz bölgesi öne doğru çıkıyor. Diğer omuz da arkaya gidiyor. Altı sabit kalsa bile şu omuz hareketi değişiyor. Şöyle bir dönüş var. Bir de el yukarı doğru gidiyor. Buradaki parçayı da alıyorum. Şimdi sağ kolu yapıyorum. Bu öne gittiği için otomatik olarak bu da arkaya gidiyor. Ve arkada da alanı kısıtlı olduğu için aslında bükülme yapmak zorunda. O yüzden de omuzundan itibaren geriye doğru bir bükülme gerçekleşiyor ve aslında geriye doğru bükülürken de buradaki omuz başı öne doğru çıkıyor. Yani şurada bir top gibi bir şişkinlik olması gerekiyor. Bu şekilde. Son olarak kafası gelecek. Kafasını da yerleştirdikten sonra bitiyor olacak. Ama ben her zaman en son kafa yapmayı severim. O yüzden de şimdi ayaklardan başlayacağım muhtemelen. Hı, güzel gözüküyor. Şimdi iç iskeletini oluşturduktan sonra yapmam gereken şey dış hatlarını oluşturmak. Yani gövdesinin burası nasıl gidiyor, bacaklarının şekli, bacaklarının o kaslarının gidişi. Bunları yerleştirdikten sonra yani önce önden görünümünü, sonra yan çevirip yandan görünümünü yerleştireceğim. Ve sonrasında da örmeye başlayacağım aslında. Heykel bittikten sonra da içeride, şimdi benim yaptığım heykeller boşluklu heykeller olduğu için içerisindeki o iskeletin gözükmemesi lazım. O yüzden de örneğin bacağı doldurup artık sağlamlaştırdıktan sonra bu iskeleti buradan almam gerekiyor. Bazı yerlerinden kaynatarak, kaynakla eriterek girebildiği yerlere kadar onları kesip oradan çıkartıyorum ki, e, o boşlukların işte akıp giden görüntünün arasından dümdüz inen bir iskelet gözükmesin diye.
Bu şekilde dış çerçevesine ana hatlarını oluşturduktan sonra boşluklarını tellerle doldurmaya devam ediyorum aslında. Olay bu şekilde ilerliyor. O yüzden de böyle vücudu saran bir zırh gibi gözüküyor. Kol detaylarını girmeden önce şöyle tellerle tutturdum ki gövdesindeki detayları daha rahat işleyebilmek adına. Diğer heykelim bu. Ana hatlarını ve çoğu doldurma kısımlarını bitirdim. Kollarını da tamamladıktan sonra zımparasını yatıp, yapıp bitiriyor olacağım. Bu arada dün atölyeye gelirken çok ilginç bir şey oldu. Her zaman gittiğim yoldan gitmek yerine farklı bir yolu tercih ettim.
Ve karşıma bir kedi çıktı. Kedi çok kötü durumdaydı. Gözleri akmış bir şekilde, yüzü gözü e, iltihap haldeydi. Bayağı kötü gözüküyordu. Ben de onu aldım, veterinere götürdüm. İşte bakımları yapıldı, tedavisine başlanıldı. Antibiyotikli iğne vurulacak. Ben damla damlatacağım ama benim kediye alerjim var. Yani çok kötü oluyorum. Şu anda da şu anda da ona hani alerji haplarıyla bakabiliyorum atölyede. Ve eldivenle <laughs> sevebiliyorum maalesef ki. Daha dokunamadım. Çünkü atölyemde musluk olmadığı için de ellerimi yıkayamıyorum sonrasında. Neyse. Şu anda karşımda duruyor. Öyle yatıyor. Şimdi size onu göstereceğim. Ay, o kadar tatlı ki. Anlatamam size yani. Böyle bal gibi bir şey. Çok güzel. Umarım ona bir yuva buluruz. Umarım uzun bir ömrü olur. Ama bazı şeyler tesadüf olmuyor. Gerçekten onun benimle karşılaşmasına ihtiyacı varmış. O yüzden ben de aldım. Geldik. Şu an karşımda. <laughs> Göstereyim size. Şuradaki yuvayı başka bir kedi için yapmıştım. Dışarıda gördüğüm atölyemin hani oralarda takılır yatar diye. Ama bu tatlışa kısmetmiş. Şimdi uyuyor. Heykeli geçici kaidesinden çıkarttım. Bu şekilde gözüküyor. Şimdi bunu taşlayacağım. Makineye en son kesme ucu takmıştım. Onu bir çıkaralım. Bu arada bu takma sökme işlemlerinin hepsinde mutlaka fiş takılı olmuyor. Yani fişi mutlaka çıkartıyorum. Şöyle göstereyim. Ya Allah korusun, ne olur ne olmaz. Boşluğuma gelir. Buradaki düğmesine basarım falan. Sonra hoşça kal. Elimiz kopmasın. Taşlamayı yaparken kırklık flap kullanıyorum. Bu mavi flaplar çok daha güzel. Ee, Karbosan markasının flapı bu.
Bu şekilde gözüküyor. Bir şeylerim daha var taşlama ile ilgili. Ayak bilek kısımlarını vesaire taşlamadım. Elini taşlamadım. Bir de kafasında birkaç yer var. Oraları taşlamadım. Kaidesine yerleştirdikten sonra artık geri kalanına bakacağız. Şöyle küçük bir baş parmak yaptık. Ayak baş parmağı. Şimdi bunu yerleştireceğim. Şimdi çocuğun ayak detayları da bitti. Ee, son olarak da ona şöyle bir şapka yaptım. Kafasına böyle bir şapka takacağım. Hmm, çok tatlı oldu. Şöyle göstereyim. Bu şapkası da böyle gelecek. <laughs> Çok güzel oldu. O kadar tatlı oldu ki anlatamam size. Şimdi size şöyle yakından göstereyim. Çok sevdim. Şimdi şu ayak parmaklarının detaylarını girdim. Şimdi bunları taşlayacağım. Sonrasında bitiyor olacak. Çok güzel oldu. Çok sevdim. Bir yandan da burada spamız var biliyorsunuz ki. Gözleri iyice iyileşti. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Böyle sobanın karşısında yatıyor. Benden sobamı çaldı. Keyfi yerinde.
Finito! Şimdi güzelce tinerle siliyorum, vernikliyorum. Sonrasında da videolara geçiyorum. Evet, bir heykelin daha sonuna geldik. Küçükken çok cesurduk, kapılara tırmanırdık, asla düşmekten korkmazdık. En büyük yaralarımız sadece öpülünce geçerdi. Çok kıymetli ve çok masum zamanlardı. O zamanlardaki çocuk içinizde hep kalsın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sanatla kalın. Görüşmek üzere.